Detaylı İnceleme kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Aracımı değiştirdim. Yeni bir araç aldım. Bununla ilgili videolar gelecek tabii ki. İnceleme ve test videoları, uzun kullanıcı testi yorumları vesaire gelecektir. Şimdi internetten şöyle bir sipariş verdim. Nano ekran koruyucu. Ekran koruyucumuzu hem multimedya ekranını hem de şuradaki hayalet ekranımıza takacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, koruma ekranımızı taktık. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiç belli bile etmiyor. Sadece şurada ufak bir şey kaldı arkadaşlar. O da düzelecek. Sırada hayalet ekranımız var. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi ürün gayet güzel. Koruyucu ekranımızı taktık. Hiç belli bile etmiyor. En azından çiziklerden, darbelerden korur aracınızı. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yeni aracımla ilgili videolar yakında kanalımda. Hoşça kalın.